Selamünaleyküm arkadaşlar. 20 Temmuz 2024 Sudak Dişlavı'ndayız. Karademlik'te çayımızı koyduk. Usta balıkçı babam. Baba, bir şeyler söylemek ister misin?
Vallahi bismillah dedik attık oğul.
Evet.
Ya kısmet ya nasip. İnşallah olur.
Tutabilecek misin bugün?
Stres varız, önemli değil. Piknik yaparız.
İnşallah. Evet.
Gönüller hoş olsun.
Aynen öyle. Arkadaşlar, oltalarımızı da şöyle sıraladık. Şöyle. Toplamda 7 tane olta attık. Oltalarımızın hepsi bu sene sıfır. Arkadaşlar, burada gölgeliğimizi bir tanesi. Masamızı hazırlıyoruz. Burada yemek takımlarımız. Şimdi abimler de şeye gitti. Ayıptır söylemesi, tahinli ekmek, poğaça, simit bunları almaya gittiler. Masamız da şu şekilde. Birazdan bardaklarımızı çıkaracağız. Çay takımımız burada. Karademlik'te de çayımız burada arkadaşlar. Birazdan kaynayacak. Allah izin verirse demleyeceğiz. Barış abim daha yeni bir tane küçük bir yayın tuttu. Tekrar onu suya saldık arkadaşlar. Küçük olduğu için. Evet. Şöyle oltalarımızı tek tek göstereyim size. Gün doğumu buradan. Arkadaşlar. İnşallah bugün size güzel videolar yansıtabiliriz arkadaşlar. Oltamızın bir tanesi bu arkadaşlar. Bu Barış abimin profesyonel oltası. Evet. Tam video çekerken arkadaşlar balık vurdu. Tam oltanın yanına gelmiştik ki zilimiz kıpırdadı. Evet, bak görüyor musunuz arkadaşlar, vuruyor şu an. Güzel denk geldi tam video çekerken. Hafiften hafiften tıkırdıyor. Diğer oltalarımız da hemen ileride arkadaşlar.
Oltalarımız bu sene hepsi sıfır. 7 tane kamışlımız, kamışlar ve motorlarıyla beraber arkadaşlar sıfır. Bunları özel sipariş getirttirdik arkadaşlar. Bu da bir diğer oltamız. Gördüğünüz gibi bunların hepsi makara ve kamış olmakla beraber hepsi sıfır. Olta takımını arkadaşlar bu sene hep yeniledik. Arkadaşlar bu da bir diğer oltamız. Bu da babamın oltası. Özel olta. Şimdi hepimizin özel oltası var arkadaşlar. Kendi şahsi. Diğer oltalarımız da ortak kullandığımız ama herkesin kullandığı tek bir tane profesyonel olta var. Diğerleri de ek oltalar. Evet arkadaşlar, bu da benim profesyonel oltam. Genelde bununla tutuyorum. Buna genelde at çek yapıyorum ama hepsinde kullanıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oltalarımızın hepsi sıfır. Bu oltamız da şu şekilde. Savaş abimin asıl oltası da niyeyse yere bırakmış mı, düşmüş mü? Diğer oltamız da burada. Bu da Savaş abimin profesyonel oltası. Niye böyle bir şey yapmış ki acaba? Oltayı yere bırakmış. Arkadaşlar videoyu kapattığımda ben bu oltayı bir yerden kaldırayım. Oltaları yerlere koymuyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 3, 6, 7, bir tane kazık eksik.
Maşallah, maşallah. Arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyorum. İnşallah size balık tutarken böyle balık vurduğunda güzel videolar çekebilirim inşallah. Çay takımımız da burada. Burada hepsi mevcut. Bugün Allah izin verirse bardaklarımız da burada. Sıvı yağımız bu. Tuzumuz bu. Burada çayımız var. Burada patateslerimiz var. Patatesleri közleyeceğiz inşallah arkadaşlar. Bugün öğlen yemeğinde ise Allah izin verirse saç tava yapacağım. Abimler ilçeye gittiler. Ekmekli simit poğaça tahinli almaya. Allah izin verirse öğlene de buzdolabım var. Küçük bir buzdolabım. Onda etleri ayarladım dünden. Güzel bir saç tava yapacağım. İnşallah güzel bir video çekeceğim size. Arkadaşlar, sizden bir şey rica ediyorum. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Videolarımızı izlerseniz mutlu oluyoruz. Siz izledikçe abone sayımız da çoğalıyor. Videoları hem izleyip hem beğenip hem de arkadaşlarınıza önerirseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz. Size daha güzel videolar çekmeyi, daha profesyonel bir şekilde videolar yansıtmayı bu şekilde gerçekleştiririz. Biz hem kara avcısı ve hem su avcısıyız. Balık sezonunda balığa gidiyoruz. Av sezonunda da ördekti, tavşandı, keklikti. Bu sezonun açıldığında da bizler bu avlara gidiyoruz. Bizler belgeli ve hem balıkta hem de avda belgeli avcıyız. Profesyonel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz biz bu işi. Mümkün mertebe hayvanların, balıkların yumurtlama döneminde, diğer hayvanların da yavrulama dönemlerinde bizler ava da balığa da gelmiyoruz arkadaşlar. Sürdürülebilirlik bir nesil popülasyonunun artırması için biz dikkat ediyoruz bu konulara. Diğer avcı ve balıkçı arkadaşlara da aynı tavsiyede bulunuyorum. Lütfen Yumurtlama döneminde özellikle balıkların avlarında böyle yavrulama dönemlerinde ava gitmeyin arkadaşlar. Ki gelecek nesillere, çocuklarımıza hem güzel avlaklar bırakalım hem de bu hayvanların neslini tüketmeyelim arkadaşlar. Limitler altında zaten almıyoruz, balıkları bırakıyoruz. Biraz bizimki sportif balıkçılık. Büyükleri alıyoruz, tadımlık, mangallık veyahut da tavada pişirmelik alıp yiyoruz. Geri kalanlarını da bırakıyoruz arkadaşlar. Tutup bırakıyoruz, video çekiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, esen kalın dileğiyle videomuzu burada kapatıyoruz. İnşallah diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.